Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Normalde ağzım Among Us'a alıştı ama şimdi Among Us diyorum. Zaten adı da öyle. Ee, Brawl Stars çekecektim ama hesabım şu anda oynanacak gibi değil. Sonra düzeltip öbür videoda Brawl Stars kasarım. Şimdi Among Us'ımıza girelim artık. Interslot kurmuş oyunu arkadaşlar. Ama şimdi şey yapalım. Among Us'a girelim arkadaşlar. Arkadaşlar adımı ne yapayım? Hmm. Adım e, Ako Y T olsun. Şimdi game'den bir oda mı oluştursak? Bir tane odaya girelim mesela. Bir poster var ama <laughs> denemeye değer. Şimdi arkadaşlar buradan e, e, oyun başlamış mı? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Oh arkadaşlar imposterız. Arkadaşlar burada oyunu bilmeyenler varsa katil bulmaca oyunu Among Us. Ee, yani bayağı kişi biliyor zaten. Çok meşhur bir oyun. Popüler bir oyun. Şimdi söylüyorum. Katil bulmaya çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz oynamalarla. Katiller havalandırmadan geçebiliyor. Ee, görevleri yaparak da katilleri yenmeye çalışıyor masumlar. Mesela bunu öldürelim. Arkadaşlar kilim de olsun da şunu öldüreceğim. Hadi. Sen bittin oğlum sen. <laughs> Arkadaşım gelsin. Gel. Uf. Şimdi hiç şüphe çekmememiz lazım. Arkadaşlar. Masum gibi dolaşalım. Katil olmalı ya. Ölünün dibinde niye dolaşıyorum ben? Ölünün orada olduğunu. Kesin yakalandık var ya.
Arkadaşlar kahverengi diyor. Arkadaşlar atıldım ya. Ya yok böyle bir şey. Arkadaşlar <laughs> denemeye çalışıyorum. Red self report. Hadi. Arkadaşlar adım Akınalp bu arada, zaten kanaldan bilirsiniz. Türk müsün yazacağım. Çünkü Türkmüş gibi davranıyor. Oha arkadaşlar. altmış iki saniye var. Evet. Yes. Killer. Yeah. Arkadaşlar. Allah'ım ne oluyor ya? Sorry. White diyelim. Ne yapalım arkadaşlar, kendimi inandırmaya çalışıyorum. Korkuyorum da biraz ama. Hadi bakalım. Adını da birisi idiot koymuş. İngilizce'de idiot salak demektir arkadaşlar. Neyse. Red Killer. Ya Red Killer derken ne diyor ya? Kendime verecektim. Aa, atıldık be. Aga be. Neyse. <laughs> Arkadaşlar. Atıldık. Tüh be. Az kalsın kazanıyordum. Var ya. Neyse. Şimdi şap dur. Şapka olur. Kaptan şapkası. Ya basma. Biz bir start yazalım. Çünkü ben e, sabır sabredemiyorum arkadaşlar bazen. Neyse. Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar imposter mı olacağız? Imposter mı? Hadi akıllı. Neyse. Gezelim. Ben biliyorum ya.
Allah. Arkadaşlar mavi mi katil? Bakayım, izleyeceğim onu böyle. Aa. Arkadaşlar. Mavi katil. Durun durun. Durun. Katil mavi mavi. Arkadaşlar çünkü hı? Bug'a girdi oyun. Arkadaşlar hayır ya. Heh. Arkadaşlar. Dark blue. Dark blue. Dark dark. Arkadaşlar belli. Orada çünkü hatırlıyorsanız elektrikteydim. Orada dedim geldim. Koyu mavi yok. Havalandırmadan geçmiş. Vented. Vented. Biz de oyumuzu verelim. Allah. Aa, gol var. Ha, impostermış zaten. Neyse arkadaşlar. Ben mavinin olduğunu zannediyordum. Hı, evet. Ama bir de bir siyah rengi bana salsanız. Arkadaşlar siz iyi oynuyorsunuz yani. Imposter taktikleri falan biliyor musunuz? Biliyorum, böyle ceset saklama taktikleri var mesela. Saklama taktikleri, crewmate var. Neyse yine crewmate olduk ya. Burada görevimiz vardı. Ay. Aa, sabotaj. Hemen sabotajı düzeltelim yoksa öleceğiz. Bir dakika. Hayır. Ha, kesin o kadar. Adam kesin.
Görevimi yapıyorum. Hiç görev yapmamışlar ya. Ben de yapmıyorum ama. Çok az. Weapons. Aa, sabotajı düzelteceğim derken görevi görmüyorum. Arkadaşlar. Kaç görevini de yapalım. Bu maçtan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ba- videoların ba- bazıları kısa olabilir, çoğu. Ama yakında vaktim kalmıyor çünkü. Bu görevi de sevmiyorum ya beklemeyi. Aa, niye dolmadı bu? Ben bunu doldu diye bırak. Neyse. Bekleyelim. Görevin dolması. Ee, şimdi adminde görevimiz var. Onları yapalım. Aha! Ne? Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Bence var ya. Kesinlikle. <laughs> Arkadaşlar. Ban dedim. Arkadaşlar ben bu maçtan çıkayım. Sizin için bir maça daha gelip sonra şey ee, İnşallah kabul eder beni. Evet. Arkadaşlar Among Us'ın bir gıcıklığı da bu. Almıyor sizi. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Babamlar süpürge aç süpürgeyle yerleri temizliyorlar. Kusura bakmayın. Evet, bakalım imposter olabilecek miyim? Imposter yaz orada. Imposter yaz. Aa. Arkadaşlar süpürge için özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama ne yapalım? Babamlar ev değil. Aa. Ne yapıyorum ben? Aa. Sabotajı düzeltin. Mor ne yapıyorsun? Arkadaşlar. La. Ölü mü? Biz de ver yazalım.
Üç kişi kaldı değil mi arkadaşlar? Evet. Ee, Geyik diyor ama. Geyik ne? Gittik o zaten. Arkadaşlar yabancıları da ben hiç anlamıyorum ya. Asya'ya vereceğim ben. Türk, Türk mü acaba Asya? Asya Türk müsün diyeceğim de yabancılar şüphelenmez mi benden şimdi? Hmm. Söyle. It's me. Aa. Imposter çıksın. Evet, imposter olduğunu biliyorum. Çünkü arkadaşlar adam para yatırmış. Ve bana göre hep şey oluyor. Şöyle para Allah ya, şu görevi de yaptırmıyorsunuz ya. seksen beş. Bu bitti. Siz öbürünü düzeltin. Ben kart <laughs> Arkadaşlar bu kart görevinin amacı çok yavaş geçireceksiniz. Sabotajın süresi şey olmuyor. Aa. Değil mi? Ah ah arkadaşlar ya. Bir ölmediğimiz kalmıştı. <laughs> No. Arkadaşlar ya. Öldük. Imposter bence Asya ile şey. Neden yeşil olsun ki? Siz pi tamam, pembe diyorsanız tamam. Pembeye vereyim. Hı? Kime diyorsun ya? Çok kötü ama. Sansürlemiş oyun. Neyse arkadaşlar oyun şey, oyun diyorum ya. Video birazcık uzun sürdü. on beş dakika. Kısa sürebiliyor dedim ama on beş dakika video oldu. İki impostor hala var mı?
Hmm, sabotaj. Ay arkadaşlar çok tatlış ya. Ya biliyordum senin şey olduğunu. Neyse arkadaşlar. Ben burada video, e, hepinizi çok seviyorum. Her, herkes için hoşça kalın. Bay bay.